Merhabalar arkadaşlar. Bugün Brookhaven'da arkadaşlar polis olacağız. Hemen şuradan ben polis kıyafetlerimi giymek istiyorum. Hemen şuradan. Evet, giydim. İsmimi üstüme yazayım. İsra. Üstüme şunu da alayım. Arkadaşlar şimdi şuradan polis elbisesine, ay polis elbisesi diyorum ya. Polis aracını alacağız. Bunlar kim ya? Arabamda biri var mı? Ah, insin şunu. Arkadaşlar şöyle. Arkadaşlar bakalım bankaya gidelim. Banka soyan var mı? Arkadaşlar hemen Brookhaven bankasına gidelim. Şöyle. Arkadaşlar şuradan hemen. Brookhaven bankası temiz gözüküyor. Arkadaşlar şöyle. Arkadaşlar şuradan bir benzin alalım. Abi bakacağım ya. Abi bak ya. Böyle bakan yok mu ya? Neyse ben takayım. Arkadaşlar şuradan hemen en sevdiğim Cheetos almaya gideyim. Yam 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 yam. Amma da güzel bu ya. Ay çok güzel bu ya. Benim şey doldu mu ya? Bir bakayım ya. Olmuş. Bir de arıyor ya. Alo efendim. Ha? Ne diyorsunuz ya siz? Bakayım. Ve arkadaşlar günde 40 tane böyle telefon geliyor. Hepsi de yalan çıkıyor bakalım. Bankayı soymuşlar da bilmem neymiş de. Böyle günde arkadaşlar 40 tane şey geliyor böyle. Bakalım.
Hemen şuradan gireyim bakayım arkadaşlar. Arkadaşlar şöyle hemen açmam lazım. Arkadaşlar bakın ben ne dedim size? Yalandır demedim mi? Bunda 40 tane geliyor böyle ya. Hepsi de yalan çıkıyor. Neyse. Arkadaşlar bunlar ne ya böyle? Parti yapıyorlar. Arkadaşlar ya. Gene telefon çalıyor. Telefon çalıyor. Efendim. Ne? Marketi mi soyuyorlar? Tam oraya yakınım. Ya arkadaşlar bu yalan mı acaba? Arkadaşlar bakın. Arkadaşlar dediğim gibi bakın bakın. Şurada biri yok ya. Neyse. Vallahi arayıp duruyorlar polisi. Şuralara bakayım. Hepsi yalan ya arkadaşlar. 40 tane. Vallahi bunun gibi şey. Bu mu beni arıyor ya? Neyse. Açayım. Gene beni biri arıyor. Ya. Arkadaşlar bakın yanlış yere aramış. Arkadaşlar ben polisim. Bu ambulansı arayacağına beni arıyor ya. Neyse. Şehir içinde gezinelim. Arkadaşlar. Şu komiseri bağlayayım, arayayım ya. Şuradan bir şey bitirelim. Alo komiserim. Ben bugün geç gelebilirim ya. Tamam. Tamam hadi bay bay komiserim. İzin verdi. Komiser vallahi çok iyi ya. Neyse. Arkadaşlar acıktım, şuradan menü sipariş edeceğim. Şuradan kendime bir şey menü alayım. Kimse yok mu? Arkadaşlar buraya da bakanlar yok ya. Arabamı aldım. Arkadaşlar vallahi.
Arkadaşlar ya. Çiftliklerin o taraflarda gezinelim arkadaşlar. Allah. Vallahi arkadaşlar. Eğer kırıldıysa beni işten atar patron valla. Neyse, terfi aldığımda verdiler bu arabayı bana. Da 2 yıl mı oldu? 2 yıl bile olmamıştır. Terfi aldığımda verdiler bu arabayı bana. Ay, kırılmamış. Arkadaşlar bu arabanın rengini de değiştirebiliyoruz. Ama da şey, bakar mısınız? Ben beyazı tercih ediyorum. Terfi aldığımda verdiler bu arabayı bana. Vallahi çizmemem lazım. Benim araba ama boş ver. Yine de kısarlar. Arkadaşlar ya bu ne? İlk taşı hemen şuradan. Komiser arıyor. Alo efendim komiserim. Niye bu kadar mı geç kaldın? Komiserim ben size demiştim. Komiserim ben size demiştim ya. Geç gelirim diye. Hemen buraya mı gel? Ya of komiserim ya, ben size demiştim ama. Neyse geliyorum. Arkadaşlar ya. Gene arıyor. Alo efendim. Şunu söylemeyi unuttum. Neyi ya? Ben bu arada orada yok muyum? E niye çağırıyorsunuz ben? Ha, tamam. Of arkadaşlar bir de komiser orada yokmuş ya. Of.
Git başında dur diyor. Sanki başka biri yok ya. Şuraya bak. Polis arabası kaynıyor. Bakın bakın arkadaşlar, polisler ne kaynıyor, bir de beni arıyor ya. Üf, vallahi. Arkadaşlar. Bir de beni şey yapıyor ya. Çağırıyor. 100 tane kişi var. Hamburger sipariş etmiş bizimkiler de. Allah'ım yarabbim ya Resulallah'ım ya. Verin bana, verin. Arkadaşlar dağ gibi adam kız var burada, polis. Bir de beni çağırıyor ya. Gene arıyor. Efendim komiserim. Tamam da komiserim bir sürü kişi var şeyde. Beni niye çağırdınız? Sen de durma. Öf tamam hadi ya. Bay bay komiserim. Sen de dur diyor. Arkadaşlar ya. 100 tane kişi var. Bir tek beni çağırıyor. Neyse. Ben gezinirken suçlular gelmem şey de şey yapmamış ya. Komiserim arıyor. Efendim komiserim. Ne? Niye gelmiyorsunuz ya? Zaten 100 tane kişi var burada. Beni niye çağırıyorsunuz? Ben orada da gezinip suçlu arıyorum. Yalan söyleme mi? Aa, suratıma kapattı. Arkadaşlar ya böyle bir şey olamaz. Burada da kimse yok. Arkadaşlar ben ne güzel suçlu yakalayacaktım. Ama komiser izin vermiyor. Git başında dur. Yok bilmem nedir. Neyse. Ben bari komiserden izin alayım. Alo komiserim. Ben suçlu yakalamaya gideceğim de. Tamam gitme. Tamam gidiyorum. İzin verdi.
Şuradan. Gene komiserim arıyor. Efendim komiserim. Ne? İsra gezintiye mi çıktı diyorlar. Ya ama ben sizden izin almıştım. Biz çalışıyoruz, o gidiyor mu diyorlar. Ya sen de mi git? Onların yanına. Of komiserim ya. Gene beni çağırıyor. Beni şikayet etmişler. Ben ama komiserden izin almıştım ya. Of gene mi ya? Arkadaşlar ya. Abi polis kaynıyor ya. Bu zaten bir şey yaptığı yok. Bir de beni şikayet ediyorlar. Kim ya? Kendileri hiçbir şey yapmıyor. Ben onları komisere şikayet etmiyorum ama ben bir şey yapınca arkadaşlar ne oluyor, tövbe bismillah. Ay. Komiser arıyor. Efendim komiserim. Ne komiserim? Ya komiserim ya, yalan söylüyorlar. Ben buradayım. Of ya. Yine beni şikayet etmişler. Yalan atmışlar. Uf, arkadaşlar ya. Bütün karakol nereye gitti ya? Tüh. Arkadaşlar ya. Of arkadaşlar ya. Ah, biri arıyor. Efendim komiserim. Ha tamam. Oh be. İsra burada demişler. Arkadaşlar videomuz bu kadar olsun. Yarın görüşürüz. Bay bay.